Çocukluğumdan beri baba mesleği olan şoförlük mesleğini hep icra ettirdim. Babamın yanında 8 yaşından beri mavinlikte, tabii bunlar okul dönemlerinin haricinde mavinlikte başladı hayatım. Uzun müddet babamla beraber okul dönemlerinin haricinde tankerde, kamyonda mavinlik yaptım. 1985 yılında babamın başkanlık yapmış olduğu İskenderun Şoförler Odası Başkanlığındaki Şoförler Odası'nda babamın personele ihtiyacı vardı. Uluslararası nakliye şirketlerinden ayrılarak 1985 yılından 2009 yılına kadar babamın yanında işçi olarak çalıştım. Babam başkanlığı bıraktılar. 2009 yılından sonra beri de şu ana kadar İskenderun Şoförler Odası Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Aynı zamanda Hatay Esnaf Odaları Birlik Başkan Vekiliyim. Özellikle uzun tatil süreçlerinde bir takım insanların seyahatleri oluyor. Nedir? Memurdur, işçidir. İşte hasret gidermek için anasının babasının memleketine gidişler oluyor. Sakın ha sakın değerli kardeşlerim, sevinçli günlerimizi hüzünlü şekle çevirmeyelim. Zira bakın bu resmi ve istatistiksel verilerdir. Her yıl yapılan olan kazalarda en büyük kazaların yaşandığı gün ortalaması bayram günlerinde olmaktadır. Zira insanlar bir an evvel hasret çektiği kişilere yetişmek için çok acele etmektedir. Olan kazaların büyük bir çoğunluğu insan faktöründen kaynaklanmaktadır. Malumlarınız üzere yollarımız güzel, arabalarımız teknik donanımlarla, ki bu büyük araçlar da öyle, küçük otomobiller de teknik donanımlarla donanmıştır. Yani araç ve yol bakımından kusur oranı çok azdır. Dolayısıyla büyük kusurlar insan kusurudur.
Yola çıkmadan önce araçlarımızın uzun süre bakımını yaptırmamışsak teknik servis bakımlarını yaptırmamız lazım. Yağ değişimini, özellikle fren balatalarımızı kontrol edelim. Far ayarlarımızı, fren lambalarımızı kontrol ettirelim. Lütfen ve lütfen sürekli olan yollarda en fazla 200 kilometre, pardon 200 saat, 2 saatte bir 10-15 dakikalık ara molalarla vücudumuzdaki kan akışımızı reveran haline getirebilmek için aracımızdan inip bir iki jimnastik yaparak yola devam etmemiz lazım. Her yarım saatte bir araçlarımızın hızını yavaşlatarak iki pencereyi açarak içerideki karbon monoksitin dışarıya çıkmasını, içeriye temiz havanın girmesini sağlamamız lazım. Çünkü camlar kapalı olduğu zaman içerideki oksijen azalır, karbon monoksit yükselir. Dolayısıyla insanlarda uyuşukluk başlar. Bu da en tehlikeli bir durumdur. O zaman gözler açık, uyku hali gelir. Çok tehlikelidir. Değerli arkadaşlar, hepimiz sevinci hüzne, hazana boğmayalım. Bunun için tespit edilen çok önemli kazalardaki önemli olan insan kusurlarından en büyükleri aşırı hız, yanlış sollama, geçiş önceliklerine uymama, hareketlerine dikkat edelim. Özellikle de takip mesafesini koruyalım. Emniyet kemeri can kurtarır. Büyük darbelerden korur. Kesinlikle ve kesinlikle emniyet kemerimizi muhafaza etmeliyiz. Virajlara girerken merkez kaç kuvveti denen bir fiziksel olay vardır değerli arkadaşlar. Virajlara girdiğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle frene ani baskı yapmamamız lazım. Virajlara girmeden önce hızımızı düşürmeliyiz. Çünkü viraja girdiğimiz zaman virajın ters yönünde savruluruz. Kesinlikle virajlara süratle girmememiz lazım. Ara ara dinlenmeler yapmalıyız. Bir şey kaybetmeyeceğiz. Arkadaşlar, bizi bekleyenleri üzmeden, gideceğimiz yere, bayram sevinci yaşayacağımız yerlere acılar yaşatmadan huzurlu ve sükunet içerisinde gidelim. Çoluğumuzla çocuğumuzla huzurlu bir bayram yaşayalım. Bakın geçen sene 2900 küsür kişi geçen yıl içerisinde trafik kazalarında hayatını kaybetti. Binlerce kişi sakat kaldı. Milyarlarca dolarlıkta maddi zararlarımız oldu. İnanır mısınız, bu geçen seneki bayramda bile en büyük can kaybını ki 2000 küsür kişinin bir yıl içerisinde kaybettiğimiz 2000 küsür kişinin, 3000 kişiye yakın kişinin büyük bir çoğunluğunu 200 küsür kişiyi sadece o 3-4 günlük bayram gününde kaybettik. Bu hüzündür. O 200 kişinin kaybı yüzlerce ailenin Hüzünlenmesine sebep olmuştur. Binlerce kişinin de sakat kalmasına sebep olmuştur. Lütfen bizi bekleyenleri acıya boğmayalım. Sükunetle gidelim. Bayram sevincini huzurla yaşayalım. En fazla bu anlattıklarım en fazla gideceğimiz 10 saatlik bir yolda bir saatimizi geri yapar. 10 saatlik bir yola 11 saatte almak, yavaş yavaş gitmek bizi mutlu götürür, mutlu tekrar evimize döndürür. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramımız mübarek olsun. Mutlu, sevinçli, kardeşçe yaşayan bir ülkede yaşayalım. Huzurlu günler dilerim herkese.